Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yine temizlikle karşınızdayım. Ne yapacağız? Halılarımı e, yıkamaya vermiştim. Onları yerleştirmeden önce bir evi süpüreyim dedim. Ve saat şu an akşamın dokuzu. E, işten geldik tabii. E, yemekte şuydu buydu falan derken anca bu saat oldu. Ve halılarımız da ancak geldi zaten. Ve yine eşimin telefonundan çekiyorum hafıza sıkıntısından <laughs> dolayı. O yüzden e, bir sıkıntı olursa kusura bakmayın. E, şimdi dediğim gibi süpüreceğim şöyle bir. Asil'in bir odasındaki e, kitaplarını düzeltilmesi gerekiyor. Onu da yani bu videoma eklemeye çalışacağım ama bugün yapamayacağım kesin yani. Çünkü artık akşam saat dokuz oldu. Asil'in uyku saati yaklaşıyor.
Gel.
O yüzden e, şimdi süpürme işlemini bir yapacağım.
Gel. Gel Asel. Asel bak.
Bugün bir göstereceğim size ve halıları yerleştireceğim.
Asel.
E, birkaç da dağınıklık falan var. Onları da çekmeye çalışacağım.
Asel.
Sonra yine görüşürüz.
Anne.
Efendim anneciğim. Ya bak. Bay bay yapmak ister misin?
Baba.
Bay bay. <laughs> Hadi bakalım başlayalım.
Herkese merhabalar arkadaşlar tekrardan. Şu anda biz Kocaeli'deyiz. Temizlik videosuna ani bir geçiş yapmak istedim. Devam bu şekilde kısa bir e, böyle bir gezi videosuyla bitirmek istedim. Aradan aslında tabii ki de bayağı bir zaman geçti ama ancak fırsat bulabiliyorum artık. Bir de telefonumun hafıza sıkıntısı oluyor. O yüzden e, çok böyle verimli olmuyor. Kusura bakmayın bunun için. Evet sevgili eşim, bir şey demek istiyor musun? Günün nasıl geçiyor? Ne yapıyoruz?
Yorgunum, uykusuzum.
Yorgun ve uykusuz bir baba.
Uykumu alamadım biraz. Teşekkürler Asel.
<laughs> Asel hele geçen haftalarda bir fırtına gibiydi gerçekten. Yani ikide yatıyor, beşte, beşte kal, ikide kalkıyor, beşte yatıyordu. Ee, iki gece üst üste de on bir gibi yat-, yatıyor ve dörtte kalkıyordu. Daha sonra uyku yok ve biz ertesi gün işe gideceğiz. Böyle.
Sabahlara kadar uyku yok.
<laughs> Ne olduysa, e, sıkıntılıydık yani her seferinde. Şimdi çok şükür yine biraz daha düzeldi yani. Bakalım. Tam da düzeldi gibi oldu. Biz buraya geldik. <laughs> Yine tekrardan bozulmaz inşallah düzene. Burada anneannemler burada oturuyor. Kocaeli'de, Gölcük'te burada oturuyorlar. Buraya bir ziyarete geldik. İşte bir gün kaldık. Bu akşam da döneceğiz inşallah. Şimdi de bir Değirmendere'ye mi dedim?
Ha, Değirmendere'ye gidiyoruz.
Ha, dört dakika görünce aa bu kadar yakın mı diyecektim.
Tabii tabii yakın.
dört dakikalık bir yolumuz var. Değirmendere var. E, sahil tarafı falan. Oraya bir gidelim dedik. Bir böyle gezinti yapacağız. Fotoğraf falan işte. Biraz e, karı koca saati yapalım. Karı koca vakti yapalım dedik. Bak, anne baba diyoruz ama aslında anne baba dememiz lazımmış. Çünkü bizim ayrıca bir kimliğimiz daha var yani <laughs> aslında karı koca zamanı olduğunu söylememiz gerekiyormuş yani. Hani her zaman anne baba değilsin. Başka kimliğin de var. Yani onun için de çünkü gerçekten sıkılıyor insan. Yani sıkılmak mı diyeyim ne diyeyim? Çok böyle yorucu oluyor yani gerçekten. O yüzden kendinize her fırsatta vakit ayırmaya çalışın.
Bir film izleyin, bir kahve için en basitinden ki bu ilişkiniz için de gerçekten çok önemli bir ayrıntı. Yani her seferinde yani her şeyi çocuğa bağlamayın. Yani bazıları e, diyor işte yani hep çocuğum, aman çocuğum mutlu olsun, çocuğumun yanından ayrılmayayım, aman çocuğumu bıraktım. Yapmayın öyle bir vicdan yapmayın yani kesinlikle. Bir bakabilecek birisi varsa, e, sıkıntı olmayacaksa kesinlikle bu vakti iyi değerlendirmeye çalışın. Biz de mümkün olduğunca her fırsatta bunu yapmaya çalışıyoruz. Hani çalışıyor, çalışıyoruz aynı zamanda da tabii ki de işe falan gidiyoruz. Yani her zaman olmuyor kısmet yani tabii ki. Ama yine de fırsatları değerlendirmeye çalışıyoruz. Özellikle uyuduktan sonra da mesela kendi halinize çekilmeyin. Dediğim gibi bir film yapın, beraber bir şeyler paylaşın edin. Doğru değil mi hayatım?
Evet, doğru, doğru söylüyorsun.
Evet. Şimdi birazcık size yolu çekeyim arkadaşlar. Sonra kapanış yaparız ve videoyu bitiririz. Öyleyse hadi bakalım.